Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. C E S iki bin yirmi üçte R T X dört bin doksan ekran kartı laptopların videosunu çekmiştik ve nihayet o laptoplar ofisimize gelmeye başladı. İlk konuğumuz da Asus'un R O G Scar modeli iki bin yirmi üç sürüm laptop elimizde. İçerisinde sadece R T X dört bin doksan yok, buna ek olarak yeni nesil işlemciyle de geliyor. on üçüncü nesil işlemci var. Açıkçası gelir gelmez ilk defa kutusundan çıkartmaya başlayacağım ürünü. Şuradaki bantları açalım ve ürünü kutusundan çıkartalım. Daha önceki kutulardan biraz farklı olmuş. Bu şekilde yukarı doğru çekiyoruz. İlk defa açtığımızı siz daha kutudan çıkartırken anladınız. Çünkü laptop dik duruyormuş ve gerçekten kutudan çıkartırken düşme ihtimali varmış. Ben bunu bilmiyordum. Bu bağlamda siz de öğrenmiş oldunuz. Yandan doğru çekmek lazımmış. Şimdi öncelikle Asus'un bize yazdıklarına kısaca bir göz atalım. Kutunun üzerinde ne yazıyor? Şunu bir çıkartalım. Şurada bir ok işareti konulmuş. Yani bu şekilde açıyoruz diyor Asus. Sonrasında cihazımızı çıkartıyoruz. Fuarda gezerken Asus'un iki bin yirmi üç model cihazlarda Nebula ismini verdiği bir ekran kullanacağından bahsetmiştik. Nebula ekranların en önemli özelliği yüksek renk gamına sahip olmasıydı. Fakat bütün özelliklere adım adım bakalım. iki yüz kırk hertz tazeleme hızına sahip ve bunu beş yüz nit tepe parlaklık noktasıyla sunabiliyor. Hatırlarsanız önceki laptoplarda iki yüz elli üç yüz nit parlaklık seviyesini görüyorduk. Burada da parlaklıkta bir artış var. Özellikle dışarıda kullanımda bu parlaklık bize büyük bir avantaj sağlayacak. Ve tabii ki renk gamutu D C I P üçün yüzde yüzünü kapsayabiliyor. Tabii ki bunu renk ölçüm cihazımızla test edeceğiz. Ve yine Advanced Optimus özelliği mevcut. Yani Intel G P U devre dışı bırakmak zorunda kalmadan NVIDIA G P U'da panele bağlayabiliyoruz. Bu da yine avantajlardan bir tanesi. Hem pilden tasarruf ediyoruz hem de yüksek performans elde edebiliyoruz. Yine burada Asus'un sıvı metal macun kullanmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu da Asus'un iddiasına göre işlemci ve ekran kartı sıcaklığını on beş dereceye kadar düşürebiliyor geleneksel termal macuna oranla. Burada cihazın kenarlarında hava çıkışı olduğunu görüyoruz. Yine fan sistemine baktığımızda içerisinde üç tane fan olduğunu söylüyor Asus. Cihazın içini açtığımızda bunları da yakından görme şansı elde edeceğiz. Ve son olarak da cihaz yükte değilken fanlar duruyor. Yani sıfır desibel moduna iniyor. Ekran kartlarında zaten vardı. Bunun artık laptoplara da geldiğini görüyoruz. Cihazı açmadan önce kutunun içerisinde başka neler var onlara göz atalım isterseniz. Şu kapağı kaldıralım. Burada adaptörümüzü görüyoruz. Büyük adaptörler maalesef kaçınılmaz. Bakalım adaptörümüzün değerine üç yüz otuz wattlık bir tane adaptör ile geliyor dizüstü bilgisayarımız. Ekran kartını ve işlemciyi beslemek için bu tür devasa adaptörler halen daha gerekli.
Ülkemizde uyumlu bir güç kablosu tabii ki. Burada bir bölme var. Açıkçası ben buradan bir fare beklerdim ama fare çıkmadı. Fareyi artık siz kendi tercihinize göre satın alacaksınız. Kullanma kılavuzları ve garanti belgeleri mevcut burada. Kutuyu açarken arkaya bir şey düştü. Burada da laptopa koyabileceğimiz kapaklar mevcut. Hatırlarsınız bu kapakları üç boyutlu yazıcıyla kendimiz de çıkartabiliyorduk. Cihazımızın kapağını açalım ve ekran özelliklerinden biraz daha bahsetmek istiyorum ben. O esnada cihaza enerjimizi de verelim. Öncelikle cihaz on sekiz inç boyutunda ve daha önceki laptoplardan farklı olarak on altıya dokuz yerine on altıya on bir yapıya sahip. Yani daha geniş bir ekran var. Bu geniş ekran tabii ki çözünürlüğe de yansıyor. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk değil, iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlüklü bir ekran var karşımızda. Açıkçası R T X dört bin doksanla belki dört K'da tercih edilebilirdi ama iki yüz kırk hertz tazeleme hızını sunmak için bin altı yüz p daha da uygun bir seçenek olmuş diyebiliriz. Tabii ki dört bin doksan ve işlemcinin oyun performansını göreceğiz. Demişken işlemciden de bahsedelim. Neyse ki Windows on bir güncellemesiyle görev yöneticisi artık buradan doğrudan açılabiliyor. Tam ekran yapalım. Doğrudan yirmi iki H iki yüklü olarak geldi. Bu da güzel bir gelişme. İşlemciye baktığımızda on üç bin dokuz yüz seksen H X kullanıldığını görüyoruz. Öte yandan çekirdek sayısı on ikinci nesille aynı. sekiz tane performans, on altı tane de verimlilik çekirdeği. Toplamda çekirdek sayısı yirmi dört, thread sayısı ise otuz iki. Belleklere baktığımızda ise tabii ki D D R beş kullanılıyor. Şunu bir şey yapalım çünkü burada bir bug var. Evet, pencere boyutunu değiştirdiğimiz zaman belleklerin dört bin sekiz yüz megahertz'te olduğunu görüyoruz. iki tane on altı gigabaytlık modül bize toplamda otuz iki gigabayt bellek sunuyor. S S D'ye de bakalım. Cihazda iki tane bir terabayt, yani toplamda iki terabayt S S D mevcut. Burada tek bir tane C sürücüsü görüyoruz. Bunun sebebi S S D'nin sağ üstte yazdığı üzere RAID sıfır modunda çalışması. Yani iki S S D tek S S D olarak çalışıyor. Bu da bize daha yüksek bir performans sunacak. Yine S S D'lerin P C I Express dört sıfır olduğunu belirtelim. İki tane P C I Express dört sıfır S S D RAID modunda bize yüksek bir performans sunacak. Bunu incelemede detaylı bir şekilde görme şansı elde edeceğiz. Ve tabii ki ekran kartımızda R T X dört bin doksan içerisinde on altı gigabayt bellekler mevcut. Tamamen adanmış, yani ekran kartının kendine ait on altı gigabayt belleği var. Evet, iki bin yirmi üç model Scar on sekiz laptopun özelliklerine kısaca göz attık. Tam modelini merak ediyorsanız G sekiz yüz otuz dört J olduğunu belirtelim. Detaylı testlerini tabii ki incelememizde yapacağız. İncelemeyi de kanalda bulabileceksiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.